Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla sizlerle tekrar birlikteyiz. Bir sonraki açılımımız nasip ise yarın sabah sıfır sekiz sıfır sıfırda sizlerle birlikte olacağız. Evet, şöyle kolektifin yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın her biri kolektif açılım. Sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak ve e, açılımlarımızla uyumlanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. E, harf kesen burada sizlerle beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. E, harflerimizi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakalım bugünün harfleri nelermiş? İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim Rize'nin R'si. Üçüncü harfim Niğde'nin N'si. Dördüncü harfim Bursa'nın B'si. Beşinci harfim Zonguldak'ın Z'si. Altıncı harfim C ya da Ç harfi. Yedinci harfim bir Edirne'nin N'si daha. Son harfim Diyarbakır'ın D'si. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarımızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Peki, bir de sizlerle beraber aklınızdaki kişiden size bir cümle almak isteyelim. Bakalım, beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Hop, attı vallahi kendini. Dur bakalım ne attı. <laughs> Hmm, aklındaki kişiden mesaj. Yanlış insanları dinledim ve onlar senin hakkında yanıldılar dedi. Ve kendini fırlattı bu kart. Yanlış insanları dinledim ve onlar senin hakkında yanıldılar dedi.
Demek ki birileri için sizi kırdı mı? Birilerinin yönlendirmesiyle mi hareket etti? Sizi dinlemeden yargıladı mı? Sanki bir pişmanlık söz konusu aklınızdaki kişide. Peki, o halde aklınızdaki kişinin şöyle bir bu akşamki gündemine bakalım. Bu akşam beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi gündeminde neler var? Neler yapıyorsun bize bir anlat bakalım. Değişim dedi. Yeniden doğum dedi. Bakalım. Güzel. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin ne var biliyor musunuz bu akşamki gündeminde? Önce şunu çok net söyleyebilirim ki sessizliğe dair bir değişimi söz konusu. Eğer benimki sessiz, uzun zamandır ses seda yok diyorsanız, ee, bilin ki bu konuda bir değişim söz konusu. Aklınızdaki kişi bütün sessiz kalıplarını yıkıp, bütün e, uzun zamandır kendi içine döndüğü süreçleri yıkıp, sessizliğini bitirip değişim ve dönüşüm sürecine kendini almış. Artık kendimi değiştiriyor, artık kendimi bulmaya çalışıyor ve bu süreçte değişim gündemimde hakim dediği gündemi söz konusu. Ve bununla ilgili değişim birçok alanda yeniden doğumu da beraberinde getirecek. Hatalar bitecek, sessizlik bitecek. Artık biraz daha dingin, biraz daha sakin ve biraz daha uysal bir yapı içerisine girecek. En önemlisi de ee, ben benim değerlerimi, ben kendime olan saygınlığımı geri kazanmam gerekiyor dediği bir noktası hakim. Ve bu süreçte e, size karşı çok düşünen, aslında artık hani düşünmekten hareket etmeyen ve düşünme faslını bitirmek isteyen bir kişi görüyorum. Yani bir karar vermem gerekiyordu. Birazcık zor bir karardı benim için. Geleceğimi yönetmek, geleceğimi yönlendirmek, bu yönlere, bu süreçlere, bu gündemlere dair kararlar almak ama artık bu tabularımı yıkabildim. Artık bazı durumlarla ilgili kararlar alabildim. E, benliğimi ortaya koyabildim ve aldığım kararlar neticesinde bir şeyleri gönül rahatlığıyla yapabiliyor ve bir şeylere dair emek ve çaba sarf edebiliyorum. Hayallerim vardı. Sürekli ertelediğim, görmezden geldiğim, yok saydığım, artık bu hayallerimi de e, Ertelemek istemiyorum. Bunu inan ki e, çok araştırdım. Sensiz yapabilir miyim? Sensiz olabilir miyim? Sensiz durabilir miyim? Gerçekten seni hayatımda hani silebilir miyim? Bunu yalan konuşamam, dürüst olmam lazım. Çok araştırdım. Çok bu konu üstünde durdum. Çok bu konuda çabaladım ama anladım ki yok. Benim için bir kere kutsal değerim var. Benim için gerçekten önemli ve değerlisin. Ama bu yeniden doğum aklınızdaki kişide öyle bir e, tesir yaratacak ki hani böyle nasıl diyeyim ya, bütün olumsuz özelliklerini sanki erimeye gideceği, artık gerçekten hani değerlerim, arzularım, beklentilerim, niyetlerim neler? Bunlara dair bir araştırma yapma arzusu içerisine gireceğini görüyorum. Ve bu süreç bugünden aklınızdaki o kişinin ee, evet belki böyle hani artık bir karar vermem dediği, gerekiyor dediği noktada bu kararı almasına, kendini bu yönde ilerletmesine vesile olmuş olabilir. Ama bir noktada da der ki bize, ben çok araştırma yaptım. Çok bu konu üzerinde durdum ve bu süreçte çok fazla sessiz kaldım. Artık sessizlik benim için bitti. Hani ben bu sessizliğin üzerine çizgimi çekmeli ve değişime direnmem, direnmeyi bitirmem gerekiyor dediği gündemi söz konusu. Çok merak ediyorum. Gündeminde bu kadar hareketli ve değişimi candan isteyen bir kişi varken karşımızda, bakalım duygu ve düşüncelerdeki durumlarda aynı şekilde mi? Bakalım aklınızdaki kişi bu akşam size dair neler düşünüyor diyelim. Bakalım düşüncelerde neler ortaya çıkacak. Bakın gene attı kendini ve attığı kart para onlusu. Aile ve tamamlanma süreci. Artık maddi manevi güçlü bir beraberlik, güçlü bir birliktelik, bu birliktelikte ilerleme. İkinci kartımız güneş. Yani artık beraberliği sağlam bir zemine oturtturmak, güneşli günleri açtırmak, bütün sıkıntıları bitirmek isteyen bir kişi var. Bu kişi çok fazla zamanında gerçekten önünü görememiş olabilir. Yolunu çizememiş, e, elindeki ışık yolunu aydınlatamamış olabilir. Bunların hepsini değerlendirdiği bir süreçten geçiyor. Bakalım devamında neler var?
<coughs> Şimdi canlarım şöyle bir durum var. Ee, bu kişi, şimdi aklınızdaki kişi düşünürken düşüncelerinde bu gece tamam tamamlanmak var. Aile olmak, maddi manevi bu aile süreci içerisinde ee, güçlenmek var. Bu bir kenarda dursun. Bunun haricinde birazcık daha yükler ve sorumluluklar var. Sırtına bindirilmiş olan sorumlulukları var. Birilerinin sorumluluğunu, birilerinin yükünü üstüne almış olabilir. Bu sorumlulukların altında ezilmiş olabilir. Bunları toparlamak istiyor artık. Yani artık bir noktada belini doğrultmak, bütün sıkıntılı süreçleri hayatında bitirmek ve hani e, aradaki bu uzaklaşmaları sonlandırmak istiyor. Hani demişti ya ilk cümlemizde de, birilerini dinledim, etrafımdaki insanları dinledim, onlar senin hakkında yanıldılar diye. Burada e, bu durumlar yüzünden size karşı tekrar söylüyorum, bir uzaklaşma, bir sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma veya mesafe koyma durumları, bunları yarattıysa ve size karşı yaptıysa artık bunları sonlandırmakla ilgili bir düşünce içerisinde. Bu kişi çünkü bir tek sizin yanınızda güneşin açtığını, bir tek sizle beraberken mutlu olduğunu, evet size böyle aman aman yoğun duygular sunmadığını, bir şeyleri hissettiği halde kendi içinde yaşamayı tercih ettiğini, kendi dünyasına kapandığını, bir şeyleri aleni ve açık bir şekilde size karşı sunmadığını bize söylese de burada der ki hani ben bir noktada artık farkındalığa ermem gerekiyor. Mutluluğa duyulan özlem içerisindeyim. Arzularımın peşinde koşmak, hayallerimi takip etmek ve bu hayallerimle geleceğimi inşa etmek istiyorum dediği bir noktada ilerliyor. Bunun için her türlü yolculuğa ve düzen değişikliğine hazırım. Ee, şu anda olmak istediğim yere gitmek istiyor, bir seyahat etmek istiyor, senin bulunduğun şehre belki gelmek istiyor. Belki önünü göremediği, uzun zamandır içine döndüğü ve ışığı yakalayamadığı süreçlerde rahata ermek istiyor. Çünkü e, sizin o kendinizden emin duruşunuz, kendinize verdiğiniz önem ve saygı onun bazı konularda bir şeyleri idrak ve aydınlanma mertebesine ermesine sebep olduğunu söylüyor. Şu aralar ılımlı yaklaşım ve iyi geçinme aldığı kararlar arasında yer alıyor. Ve bu kişi Önce minik minik, daha sonra da kendinden emin vaatler ve sözler vermek istiyor. Yani direkt karşınıza çıkıp da bir noktada da öyle yapacağım, böyle yapacağım, şu zaman evleneceğiz, bu olacak, o bitecek değil de önce bunları, hedeflerini ve sizin ondan beklentileriniz neler, bunları bir kendi dünyasında harmanlayıp, kendi dünyasında o akıl ve kalp arasındaki uyumu da yakalayarak önce ufaktan büyüğe doğru, önce küçükten başlayarak, bu küçük dediğimiz de aslında ne biliyor musunuz? Uzun zamandır hakim süren sessizlik. Önce bu sessizliği bozmalıyım. Uzun zamandır sırtına binen yükler ve sorumluluklar. Önce hayatı kendim için yaşamayı öğrenmeliyim. Sonra mutluluk, sonra da işte geleceğe dair atılan imzalar. Yani aslında bunlar da bizim için çok önemli faktörler. Çünkü birçoğunuzun oradan ben yaşadığını dair bilmiyorum ki diyene dediğini duyar gibiyim. Uzun zamandır habersiz olanlar, uzun zamandır iletişimsiz olanlar aramızda hakim. Belki de birçoğumuz bu durumdayız. İşte ilk alacağı karar bizim için belki evlenmekten, ciddi düşünmekten bile önemli olan en azından bu sessizliği bozması. Bu sessizlik bozulmadan çünkü devamı gelmeyecek. Bırakın siz bu duruşunuzu, bu kendinize saygı ve önem verdiğiniz noktalarınızı, kendi değerinizi bilin. Bu hususta zaten o askıya aldığı, kendi bilinçaltına olumsuz ve karamsar noktalar yarattığı düşüncelerle ilgili bir neticeye kavuşacak. Çünkü dengeye gelmeye başlamış artık. O dengesiz ve tutarsız tavırlar bir ara farkında mısınız? Sürekli dengesizlik veriyordu. Şu anda yavaş yavaş rayına ve yoluna oturmaya başlamış. Ve bu kişi aynı zamanda size karşı büyük bir vuslat içerisinde. Yani artık bir araya gelmek, özlemini çekiyorum, kavuşmak istiyorum. Artık sana erişmek istiyorum, vuslat olsun istiyorum. Yani burada e, çok fazla özleyen, derinlerde yokluğunuzu hisseden bir kişiyi de beraberinizde görmekteyiz. Ve bu defa dedik ya, minik ve küçük adımlar, sonrası büyük adımlar. Bu büyük adımların beraberinde Hem duygusallık alanında büyük adımlar, yani duygularını gösterme ve sunma, kendi içinde yaşamak yerine açık ve aleni bir şekilde seviyorsam seviyorum diyebilmeliyim dediği hususta duygularını devreye koymak ve diğer bir noktada bir şeyleri size karşı artık somutsal ve gözle görülür bir şekilde ele avuca alıp size karşı sunmak ve göstermek olduğunu söylüyor. İşte bunlar da zaten birliğin ve beraberliğin en büyük yapı taşlarında devreye koyacağına inandığı bir düşünce içerisinden bu akşam geçiyor. Aslında ben düşüncelerini sevdim. Düşüncelerinde büyük bir farkındalık ve büyük bir hmm, uyanışın olduğunu, artık dengeler e, teker teker, bütün yapbozun parçaları teker teker aslında ilişki ve zaman içerisinde oturduğunu savunduğu bir gündem içerisine girmiş gibi gözüküyor. Evet, bu akşam aklınızdaki kişinin duygu ve düşüncelerinde ve gündeminde tabii ki bunlar hakimdi. O halde biz de bütün güzelleri, dengeyi tamamlanmayı, e, sessizliğin bozulmasını, somut adımları aldık, kabul ettik, mühürledik. Çok şükür de öyle oldu diyelim. Tabii ki kimlere? Kanalımızın bütün abonelerine ve videolarımızı beğenen bütün gönül dostlarımıza. Haydi bakalım sizler de birden üçe kadar bir sayı tutun ve günün bir de sizlerle olumlama cümlesini alalım. Bir numaram, iki numaram ve üç numaram. Bakalım günün olumlama cümlelerinde bugün neler hakimmiş. Bir numara olumlama cümlen ben eşsizim oldu. İki numara olumlama cümlen mutlu olmayı seçiyorum oldu. Ve üç numara olumlama cümlen yeterliyim oldu. Evet, biz de biz o yanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bir sonraki açılımımız artık saatlerimizi oturtmaya başladık biliyorsunuz ki. Yarın sabah sıfır sekiz sıfır sıfırda Allah nasip ederse sizlerle tekrar birlikte olmak ümidiyle. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.